canımızı kurtardığımıza şükür ediyoruz. <laughs> uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. 15 dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı. Burada restoranım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun. insanlara helal olsun valla. Özel teknelere gelip tur tekneleri, deniz tekneleri. Ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. iki kişi aldı götürüyor. Bakın şuradan aldı götürüyor şu anda insanlar başka tekne. Buradan gitmemiz lazım ama. Vay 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 vay. Çok, çok büyük, büyük mahvol. Ve bize doğru geliyor. Ve bize doğru geliyor arkadaşlar. Allah'tan rüzgar ters esiyor. O yüzden yangın çok yayılmadan inşallah bir an önce müdahale ederler. Evet, ilk müdahale başladı.

Elinize acil bir şekilde gelinmeleri önemle, vica olun. Rabbim köyünüzü muhafaza eylesin. Abla yemek olduktan sonra 20 yıllık birikimimiz. Zaten bir daha yaptırmak gücümüz de yok. Emekliyim nasıl yaptırayım? Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık. 3 tane çocuğum maranım Hanım da öldü perişanlık mı istiyorsun abla? Allah'tan geldi ne yapalım?